Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün etli arpa şehriyeli pilav yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi başlıyorum. Evet, etli şehriye pilavıma başladım. Biraz etim vardı. Şöyle kuşbaşı doğradım. Kavuruyorum bu şekilde. Bayağı bir kavurdum. Şöyle bakın, sulandı. Suyu kesilmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, bir de beğenme tuşuna basıp yorum yazarsanız sevinirim. Burada biberleri doğrayayım. Kırmızı biber, bir de yeşil biber doğrayacağım. Bir de soğan. İki orta boy soğan doğradım. Üstüne ilave ediyorum. Soğanlarım da biraz kavruldu. Ondan sonra kırmızı biberle yeşil biberi ilave ediyorum. Onları da biraz kavuruyorum. Daha sonra doğradığım bir tane domatesi üzerine ilave ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Emek için destek olursanız sevinirim. İnanın emek veriyorum. Gerçekten çaba gösteriyorum ve kolay bir şey değil. Çekim yapan arkadaşlarım hepsi de bilir kolay olmadığını. Destek için abone olup beğenme tuşuna basıp güzel yorumlar da yazarsanız sevinirim. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Domates de biraz piştikten sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı da salça, domates salçası ilave ediyorum.
Hepsini karıştırıyorum. Sipariş alıyorum. Kanalımda paylaştığım her şeyin siparişini alıyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Güzel pişti bütün malzemeler. Şimdi üzerine arpa şehriye ilave ediyorum. Kulplu bardak ve 3 bardak ben arpa şehriye yapıyorum. İlave ettim. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Kulplu bardakla 3 bardak arpa şehriye koymuştum. Şöyle az eksik 3 bardak da su koyacağım ama biraz eksik böyle 3 bardak da su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra ağzını kapatıyorum. Tam böyle fokur fokur kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Bakalım. Pilavımız, arpa şehriyeli pilavımız pişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra dinlenmeye alıyorum. Bir 5-10 dakika dinlendiriyorum. Ondan sonra servise başlayacağım inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle. Evet, etli arpa şehriye pilavım hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Beğenme tuşuna basın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun.